Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizinle birlikte Nurullah. Bugün sizlere BingX projesindeki güzel bir etkinliği anlatacağım. Bu etkinliğin ismi Süper Bahar ismi yarışmasını arkadaşlar. Burada bir milyon değerinde liderlik tablosunda yarışma geçiyor arkadaşlar ve herkes için Süper X Bahar yarışmaları takas et ve yarış kazan için geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşmak isterseniz şurada paylaşmak bölümünden seçip şuradaki linkimizi kopyalayıp bu etkinliği paylaşabiliriz arkadaşlar. Bu etkinliğin ana teması arkadaşlar işlem hacmi yarışması. Burada biz daha çok trade yapıyoruz, yani al sat yapıyoruz ve bunun sonucunda biz ödül kazanıyoruz. Biz öncelikle burada bir katım, ta-, takıma katılmamız gerekiyor ya da kendi takımımızı oluşturmamız gerekiyor. Çünkü e, kendi takımımızı oluşturmak için gerek, gerek olduğu şey arkadaşlar en azından elli dolar değerinde bir e, paranız olması lazım hesabınızda ve en az da beş tane ekip üye, üyeniz olması lazım kendi takımınızı oluşturabilmeniz için. Ve burada görüyorsunuz ki arkadaşlar gündel, gün, güncel ödül havuzu da otuz bin dolar değerinde ama baktığımız zaman bir takıma katılıp üç yüz bin, e, dolarlık bir ödül havuzunu paylaşabilme şansınız var. E, yapmanız gereken arkadaşlar bir takıma katılabilmeniz için en azından iki yüz yirmi dolarlık bir U S D T, e, stable coin'inizin olması lazım arkadaşlar. Şurada biz lider takımını görebiliyoruz. Leaderboard dediğimiz bir, iki, üç ve sonrasını buradan takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken şurada katılmak tuşuna tıklayıp herhangi bir takıma katılıp bu takım ile birlikte öne çıkarak buradaki ödül havuzunu paylaşmak arkadaşlar. Ödül havuzu detayına geldiğimiz zaman katılımcı sayısı arttıkça ödül havuzu da üç yüz bin dolara kadar da büyüyor. Güncel ödül havuzumuz şu anki otuz bin değerinde ve mevcut katılımcılar da bu şekilde devam ediyor. Ve görüyorsunuz ki otuz binden kırk beş bin, altmış bin, yetmiş beş bin olarak da, e, öne çıkmaya devam ediyor ve şurada ödül dağıtımında görebiliyoruz. Birinci takım arkadaşlar yüzde otuzunu kendi arasında bölüşüyor. Bu oluyor ki dokuz bin dolar. İkinci takım yüzde yirmi biri, üçüncü yüzde on beş, yüzde dokuz, yüzde dokuz, yüzde beş olarak devam ediyor ve son olan onuncu takım ise yüzde ikiyi kendi arasında paylaş-, paylaşıyor arkadaşlar. yüzde yirmisini arkadaşlar kaptanlar toplam ödül havuzunun yüzde yirmisini paylaşıyorlar ve yüzde sekseni ise sıralama, sıralamaya giren takımların en iyi bin üyesi otuz bin dolara yakın bir işlem hacmiyle ödül havuzunun yüzde seksenini paylaş, paylaşıyor arkadaşlar.
Takım yarışması avantajları ve yönlendirme yarışması arkadaşlar. Burada daha çok e, biz takım olarak çalışıyoruz. Takım olarak en iyi dört, en iyi beş, en iyi en iyi altı olarak da devam ediyor ve hepsinin burada alacak ödül miktarları da yazılmış durumda. Çünkü burada arkadaşlar yeni kullanıcılar için geçerli bu. Yani K Y C doğrulanması tamamlayıp ticaret yarışmasını başarıyla katılan ve beş gün boyunca vadeli işlem ticareti yapan kullanıcılar burada kazanabilecek. Etkinlik programına baktığımız zaman arkadaşlar kayıt zamanı üç onunda başladı Mart'ın ve bir gün sonra bitiyor. Yani otuz bir Mart'ı da e, kapattıktan sonra zaten bir Nisan'da bunun sonuçları belli olacak arkadaşlar. Etkinlik kurallarını buradan detaylı şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Neyin ne olduğunu detaylı bir şekilde yakından tanıyabilirsiniz. BingX borsası arkadaşlar çok güzel bir borsa ve Chelsea takımının da bir sponsoru arkadaşlar. Gerçekten de güzel şeyler yapmaya devam ediyorlar. E, projenin sosyal medya hesaplarını da takibi almayı unutmayın. E, burada arkadaşlar aklınıza takılan soru varsa buradan direkt olarak sohbet et bölümünde aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz ya da videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.